Kuveyt krizi ve Irak topraklarının işgal edildiği zamanlardı. Anne baba, bir erkek çocuk ve babaanneden oluşan bir aile araba almışlardı. Arabayla Sahra çölünden Suud sınırına doğru ilerliyorlardı. Üzerlerinde bir korku vardı. Çölü yarıladıklarında serap gibi karşılarında Iraklı bir asker gördüler. Asker silahını onlara doğrulttu ve durmalarını emretti. Durdular. Artık ölmeleri an meselesiydi. Asker onlara nereye gittiklerini sordu. Onlar Suudi Arabistan'a gitmek istediklerini söyleyince asker onlara gülüp yolu gösterdi. Aile askerin bu tavrına çok şaşırdı. Babaanne, herhalde bu Allah'ın bir yardımıyla oldu, yoksa niye izin versin ki dedi. Aile askerin gösterdiği yönde ilerliyordu. Babaanne, yanımıza aldığımız azık bize fazlasıyla yeter. Niye birazını da o askere vermiyoruz dedi. Onlar suçsuz insanlarımızı öldürüp eşyalarımızı talan edip evlerimizi yıktılar. Ona nasıl yemek verebiliriz dediler. Babaanne, çocuklarım, yaratıcımızı razı eden amellerden biri de bize haksızlık eden birini affetmektir. Bu kolay bir şey değildir. Bunu ancak nefsini alt etmiş güçlü insanlar yapabilir. Bu asker de zaten emir kulu. Kendine ne söylenirse yapmak zorunda. Sizin de gördüğünüz gibi çöl ortasında sıcağın altında eziyet çekiyor. Geri dönelim de ona biraz yiyecek verelim. Yapılan iyiliği karşılıksız bırakmayalım dedi. Bu fikir reddedilince büyükanne bu sefer onlara kızarak geri dönüp ona yiyecek vermezsek hiçbirinize hakkımı helal etmiyorum dedi. Aile artık mecbur dönecekti. Askerin yanına geri döndüler. Asker onları görünce şaşırıp niçin döndüklerini sordu. Çocuk babaannesinin yiyecek vermek istediğini söyledi. Asker bunun bir tuzak olmasından korktu. Onlara bundan yemelerini emretti. Sonra asker onu öldürmek istedikleri bir komplo ya da zehir olmadığından emin oldu. Yiyeceği alıp onlara teşekkür etti. Sonra size yanlış yolu göstermiştim. Ayrıca yol mayınlıydı. Oradan değil, sizi güvenli bir yoldan göndereceğim dedi. Bunları duyan aile korkulu ve şaşkın gözlerle askere bakıyorlardı. Cenab-ı Allah onları salih amelle büyük bir beladan kurtarmıştı. Bize bir kötülük yapmış olsa da Allah'ın rızasını kazanmak için bir insanı affetmek bize bir kurtuluş kapısı açar.
وجزاء سيئة سيئة مثلها، فمن عفا وأصلح فأجره على الله، إنه لا يحب الظالمين.